Tayvan'dan
We are from Taiwan.
Başkanım teşekkürler, çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Ayran da vereceğiz. Ayran. Peçete, peçete de verelim de.
Evet, ayran şöyle.
Evet. Afiyet olsun.
Thank you so much.
Thank you.
Ayran. Ayran. Sorry. Öncelikle ben cantık e, yapan, cantık üreten ve Bursa'nın bu tescilli ürününü hem Bursalılara tanıtan hem de dünyaya tanıtma mücadelesi veren tüm cantık üreten arkadaşlarıma yürekten teşekkür ederim. Onların kurmuş olduğu bir dernek ve bu dernek vasıtasıyla da bizi ziyaret ettiler. Dediler ki bugüne kadar böyle bir çalışma yapılmadı. Biz de yirmi iki Kasım'ı Dünya Cantık Günü ilan etmek istiyoruz ve bu konuda nasıl birlikte hareket edebiliriz dediler. Ben de ne kadar güzel dedim. Sizi tebrik ediyorum, kutluyorum. Çünkü cantık bizim tescilli ürünümüz. Bursa'nın Osmanlı'dan itibaren gelen e, çok besleyici özelliğe sahip bir ürünümüz, bir yemeğimiz. Onun için e, kendilerine teşekkür ettim ve biz de bu projenin içerisinde yer aldık. Bundan sonra da her yıl cantığı sadece Bursalıların değil, Türkiye'nin, Türkiye'deki insanlarımızın, gelen misafirlerimizin, hatta dünyanın çeşitli yerlerinde e, yine tanıtım yaparak dünyanın tanımasını da sağlamamız gerekiyor ve sağlayacağız da. Çünkü cantık çok hem besleyici, hamuru var, bunun yanında tabii üstündeki işte kıyması, dana kıyması ama dana kıymasının içerisine işte zaman soğandır, biberdir vesaire bunlar farklı içinde yapılabiliyor ama bunun özellikleri göre ya da ustamızın becerisine göre inanılmaz derecede hem keyifli bir ürünümüz, aynı zamanda e, çok lezzetli ve kıymetli bizim için de. O anlamda tekrar Dünya Cantık Günü kutlu olsun. İlki düzenleniyor. Bugün burada sadece Bursalılar belki cantığın farkına varacak. Ama yıllardır aslında cantık her yerde var. Her e, birçok yerde ustalarımızın hünerlerini gösterdiği yerlerde var ve sunuluyor. İyi sunumlar da yapılıyor. Ama şimdi artık iyice tanıtma zamanı. Bursa değil, ülkemizin dört bir yanına ve dünyaya tanıtma zamanı. Ben tekrar e, cantık üreten tüm arkadaşlarımızı yürekten kutluyorum. E, bunun reçeteleri zaten kendilerinde de var. Belki iki reçete, üç reçeteyle cantığı daha fazlası, daha fazla tanıtmamız mümkün olacak diyorum ben. Tekrar hayırlı olsun. Bu bir başlangıç. İnanıyoruz ki bu başlangıcı artık arkası e, gelerek tamamlayacağız ve hep beraber e, cantık, daha fazla cantık e, tüketimini sağlamış olacağız. Çünkü gerçekten besleyici. E, yanında da Bursa ayranı olunca çok daha lezzetli oluyor. <laughs> Şimdi tekrar hepimize afiyet olsun ve Bursalıların önce kendi ürününe, cantığa sahip çıkmasını, ardından da tanıtmasını bekliyoruz. Bursa'nın e, yirmi dokuz ürünü tescilli. İki ürünü özellikle e, siyah inciri ve kestane kestanesi Avrupa Birliği tarafından da tescil edilmiş durumda. E, gastronomi, özellikle Bursa gastronomisinin ne kadar geniş olduğunu biliyoruz. Her yıl gastronomi festivalini yapıyoruz. Yine önümüzdeki yılda yapılacak ve gitgide artan bir taleple de karşı karşıyayız. E, Bursa gastronomisini, bakın cantık da bizim gastronomi ürünlerimizden bir tanesidir. E, Bursa gastronomisini sadece Bursalıların değil, tekrar söylüyorum, bütün dünyanın bilmesi, öğrenmesi ve Bursa'ya geldiğinde de mutlaka bir tadım yapması e, gerekiyor. Onu da e, yine bu işi yapan ustalarımız, bu e, ve üreten ustalarımız, bu işin içinde olan ustalarımız bunu gerçekten nitelikli şekilde yaptıklarını biliyoruz. Sunumların da çok keyifli olduğunu biliyoruz. Bursa gastronomisi bence Türkiye'deki en önemli e, gastronominin başında geliyor. Çünkü ürün çeşitliliği açısından baktığımızda, lezzet açısından baktığımızda tek bir yöre yönelmiyor. Yani bazı e, illerimizde tek bir yönde gastronomi görüyoruz ama Bursa çok geniş bir alanda bir gastronomi e, coğrafyasına sahip, gastronomiye sahip. Onun için Bursa'nın aslında bu farklı alanlardaki gastronomi kültürünü bizim dünyaya tanıtarak turistleri, yabancıları gastronomi alanında da Bursa'ya çekebiliriz diye düşünüyorum.